Osmaneli ilçesine bağlı Boyunkaya köyündeki ailesinin tarlasında oyun oynayan Mirancan Ekicioğlu, yakınlardaki sulama havuzuna düştü. Durumu fark eden dede Osman Ceyhan, torununu köy muhtarı Muhammed Öztürk'ün yardımıyla sudan çıkardı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Ekicioğlu, ambulansla Kütahya Şehir Hastanesi'ne götürüldü. Hastanede 3 gün tedavi gören Ekicioğlu, yaşam mücadelesini kaybetti.
Allahu Ekber.
Küçük çocuk, Rüstem Paşa Camisi'nde kılınan ikindi namazının ardından ilçe mezarlığına defnedildi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için, Allah rızası için El Fatiha.